Dördüncü söz Tekirdağ Milletvekili Sayın İlhami Özcan Aygün'a aittir. Süreniz 5 dakikadır. Buyurun Sayın Aygün.
Başkanım süreyi alabilir miyiz? Başkanım süreyi alabilir miyiz? Baştan bir süreyi alabilir miyiz?
Abi benimle ne uğraşıyorsun? Sen konuşmana başla.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bütçesinde Meteoroloji ve İklim Değişikliği Başkanlığı üzerine söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi ve ekranların başında bizi izleyen değerli vatandaşlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, İklim Değişikliği Bakanlığı'nın 2025 bütçesi çevre etki değerlendirmesi açısından baktığımızda sıfır bütçesidir. Evet, sıfır bütçesidir. Doğayı talan eden, çevreyi yok sayan, rant için her türlü talanı aksayan bir bütçedir. Yani kısacası sıfırdır. Küresel iklim değişikliğinden ve su sorunundan en çok etkilenecek olan ülkelerin başında bizim ülkemiz Türkiye gelmektedir. Buna rağmen AK Parti iktidarı büyük bir oyratla ağaçları, ormanları katletme misyonunu üstlenmiştir. Uzmanlar 30 yıl içerisinde ülkemizde mevsimlik ve yıllık hava sıcaklıklarının 2 ile 3,5 santigrat derece arasında değişeceğini ifade ediyor. Ama ülke genelinde son yıllarda etkisi daha da belirgin şekilde görülen kuraklık artarken yağışlar azalmaktadır. Ülkemizde tarımda izlenen yanlış politikalar sebebiyle 10 yılda %23 oranında verim düşüşü izlenmiştir. Küresel ortalama sıcaklıkta her bir santigrat derece arttığı zaman buğdayda %6, mısırda %7,4, pirinçte ise 3,2 azaltılacağı görülmektedir. Hal böyleyken ağaç kıyımına tam gaz devam eden bir iktidar ile hepimiz karşı karşıyayız. Kaz Dağları oldu Boz Dağları. Sayın Bakan, bunlar Sayın Özgür Ceylan Vekilimizin beraberinde getirmiş olduğu Kaz Dağları'nda katledilen ağaçlar. Danıştay 4. Dairesi'nde daha dava sürerken Kaz Dağları'nda bugün itibariyle 1 milyon yakın ağacı katlettiniz. Yargı eğer normal bir vatandaş gidip ormandan bir ağaç kesmiş olsa onun bütün aletlerin, ekipmanlarına kendi el konurken ama Cengiz'e geldiği zaman yok. Danıştay 4. Dairesi önünde Çanakkale'de Bayramiç'ten ninem geldi, ninelerimiz geldi ama sesi duyan yok. Orada katliam devam ediyor. Bu katliama dur demeniz gerekiyor ama siz hala burada uyuyorsunuz. Bakınız 685 futbol sahası büyüklüğünde yani 1 milyon ağaç orada katlediyor. Grup Başkan Vekilimiz Ali Mahir Başarır'la beraber gittik. Kaz Dağları'ndaki o katliama hep beraber ortak olduk. Bizler dur dedik ama oradaki oduncu Kesin arkadaş ise ya budur odun deyip bizimle dalga geçiyorlardı. Testeresi elinde orada katliam yapıyor ama orada değil. Türkiye'nin dört bir yanında Cengiz katliam yapıyor ama bakanlıkta, sarayda uyuyor. Bakınız dün akşam Salih Uzun vekilimiz ifade etti. Ya her şey mi Cengiz'e ya? Her şey mi Cengiz'e? Evet, ülkenin bütün kaynakları Cengiz'e. Nerede? Rize İkizdere Taş Ocağı, Artvin Cerattepe'de, yine Artvin Ahravi'de, yine Akbelen'de tek bir kişi var, Cengiz İnşaat ve Cengiz Holding. Yani Cengiz'e züccaciye dükkanına girmiş gibi önüne gelen ne varsa deviriyor, fil gibi yok edip geçiyor, yani ülkeyi talan ediyor. Ama Sayın Bakan uyuyor. Sayın Bakan, Plan Bütçe Komisyonu'nda ortalığı boş bulmuşsunuz. İzmir Körfezi'nden su getirmişsiniz. Ben de size Ergene'den getirdim, Ergene'den. Ergene Nehri, evet 2011'de dönemin Başbakanı Tayyip Erdoğan ya dedi ki bebek oyuncağı Ergene Nehri'ni temizleyeceğiz. Yıl 2024 olmuş, Ergene Nehri işte bu arkadaşlar, işte bu. Cumartesi günü gidip kendi ellerimle Ergene Nehri'nden bu suyu aldım. Yani kimseye getirtmedim, kendi ellerimle aldım Sayın Bakan. Ama ne oldu bilir misiniz? Bakanlık eline yüzüne bulaştırdı. Çevre Bakanlığı'nı aldılar, Tarım Bakanlığı'na verdiler. Kaynakları heba ettiniz. Şimdi Tarım Bakanlığı Ergene Nehri temizlemeye devam ediyor. Ama benim bölgemde, Trakya'da insanlar kanserden ölüyor. Ama siz gelmişsiniz burada, evet burada seçilmiş milletvekillerine hakaret ediyorsunuz. Dinlemeyi bileceksiniz, dinlemeyi bileceksiniz. Kaynakları heba etmeyeceksiniz diyorum. Yine bakınız. Bu su da Marmara'dan, Marmara Denizi'nden, Bandırma'dan geldi, bugün sabah aldım. Ve ben teşekkür ediyorum. Müsilaj, Ergene Nehri artı Marmara Denizi'nin etrafındaki iller sayesinde Marmara bitti. Bir de olmadı derin deşarj sistemiyle işte bu temizlenmiş hali bu herhalde. Derin deşarj Ergene'de Marmara'ya verdiniz. Bütün fabrikanın atıkları Ergene Marmara'ya akıyor.
Buyurun, buyurun tamamlayın.
Marmara akıyor ama siz hala uyuyorsunuz, kaynakları heba ettiniz. Yine bakınız İzmir Körfez demiştiniz, getirmiştiniz oradan suyu ama maalesef yanıldınız Sayın Bakan. İzmir Körfezi'ndeki o Gediz Nehri'nin ne kadar ağır metaller dolu olduğunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. O gemilerden dökülen atıkları sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Dinlemesini bil ya, dinlemesini bil ya. Ülke talan olmuş ya, ülke talan olmuş. Uyuyorsun bak, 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 bak. Hala uyuyorsunuz. İzmir Büyükşehir Belediyesi bakınız projeleri yapmış ve bak Hazine Bakanlığı'nda onay bekliyor, onay. Bunlara onay verin. 2023'ten beri projeler duruyor. Yine yetmedi. İZSU 7,5 milyar lira kaynak ayırmış. Ve İzmir bunu yapıyor ama siz uyuyorsunuz. Sayın Vekil burada konuşacağına hakkını ara, hakkını ara. Çocukların hakkını ara. Ben şimdi bunları Sayın Bakan'a vereceğim.